Tehlike. Nem, rutubet, küf. Biliyoruz. Astım, egzama kaynağı olan ve kanser riski taşıyan rutubete son. Et Yemezler Trotec nem giderici ile ideal iklimi evinize taşıyın. Fabrikalarınızda kumaş, metal ve zedeleyen neme son. Et Yemezler Trotec nem kontrol cihazıyla ideal ürünü kalite ve kazançla buluşturun. Küf, bakteri ve virüs yuvası olan dengesiz neme son. Et Yemezler Trotec nem kontrol cihazıyla gıda depolarınıza maksimum koruma sağlayın. Ve neme karşı koruyamıyoruz dediğiniz değerli olan her şeyi Et Yemezler Trotec'in mükemmel nem dengeleme yöntemleriyle tanıştırın. En zor şartlarda en ideal iklimi sağlamak bizim işimiz. Lider Alman teknolojisi Trotec'in Türkiye adresi Et Yemezler Makina. Arayın. Küresel ısınmanın ve iklim dengesizliklerinin gündemde olduğu şu günlerde nem olgusu daha da önemli bir hale gelmiştir. Havada bulunan su buharı miktarına nem denir. Uzun yıllar boyunca canlılar, gıdalar ve eşyalar üzerindeki etkileri fark edilmeyen ve ihmal edilen nem, insanların konfor beklentileri değiştikçe ve havalandırma sistemleri geliştikçe önem kazanmıştır. Kapalı yaşam alanlarında genellikle zeminden yukarıya doğru ilerleyen ve rutubet olarak adlandırılan nem, evlerin duvarlarında ve gıdalarda küflenmeye, mobilyalarda, kumaşlarda, metal eşyalarda ise çürüme ve paslanmaya yol açar. Bakteriler, virüsler ve diğer zararlı mikrocanlılar nemli ortamlarda hızla üreyerek solunum ve deri teması yoluyla insanlara bulaşır ve çok tehlikeli hastalıklara sebebiyet verir. Astım, egzama, romatizma, alerjik hastalıklar, akciğer ve kalp rahatsızlıkları bunların başında gelir. Küf, nemli ortamlarda çok iyi yetiştiği için özellikle alerjisi olanlar nem oranını azaltmaya özen göstermelidirler. Astımlı hastalarda en sık görülen alerji, ev tozu akarı alerjisidir. Ev tozu akarı, çıplak gözle görülmeyen, rutubetli ortamlarda, halılarda ve kumaş kaplı mobilyalarda yaşayan canlılardır. Ev tozu akarları ile mücadelede ortamdaki nem miktarı azaltılmaya çalışılmalıdır. Çünkü bu hayvanlar nem oranının yüzde elliden düşük olduğu ortamlarda yaşayamazlar.
Kısacası ideal bir yaşam alanında nem oranının yüzde kırktan düşük olmaması ve yüzde altmıştan fazla olmaması gerekir. Ev ortamında ideal nem dengesini klima veya havalandırarak sağlamak çok zor olduğundan nem alıcılarının bu noktada önemi daha da artmaktadır. Alman teknoloji devi Trotec firmasının ürettiği ve Et Yemezler tarafından Türkiye dağıtımı yapılan Trotec ev tipi nem alıcıları her ortama uygun, mekan konforunuzun baş tacı, minimum enerji sarfiyatlı, nem ayarlı, üstün kaliteli, sessiz, zarif dizaynlı, çevre dostu, teknoloji harikası ürünlerdir. Aile, özellikle çocuk sağlığının ve yaşanılan mekanların korunması için her evde bir nem alıcısı bulunması gerektiği günümüzde artık doktorlar tarafından kaçınılmaz olarak önerilmektedir. Unutulmamalıdır ki klimalar istenilen nem oranını ayarlayamazlar. Çünkü klimaların önceliği ortam sıcaklığıdır, nem oranı değildir. Ayrıca yüksek ve dengesiz nem, üremesine yardımcı olduğu mantar ve küfler ile insan sağlığının yanında iş dünyasının da temel sorunu haline gelmiştir. Özellikle üretim kapasitesine verdiği önemli zararlar göz ardı edilemeyecek kadar büyüktür. Dengesiz nemin fabrikalarda ve depolarda işçi sağlığı ve teknik tüm donanıma inanılmaz zararlar verdiği günümüzde kesin olarak tespit edilen bir olgudur. Nem, teknik donanımlarda paslanma ve buna bağlı aşınma ile tüm metal eşyaya, aksama, makinaya zarar verir. Depolarda kuru gıdaların su çekmesi sonucu bozulmasına, çürümesine, vitaminsel içeriğini kaybetmesine, baskı tesislerinde materyallerin uzaması ve kısalmasına sebep olarak baskı kalitesinin bozulmasına sebep olur. Elektrikli ve elektronik eşyaların paslanmasına, bozulmasına, kısa devre yapmasına, higroskopik maddelerin nem çekerek kullanılmaz hale gelmesine, beton içindeki demirlerin paslanmasına yol açarak bina statiğinin zayıflamasına, tohumların zamansız çimlenerek zayi olmasına, ilaç depolarında zararlı mikroorganizmaların daha fazla üremesine yol açarak tüm ilaçların riske girmesine, boya, kağıt ve bezleri etkileyip metalleri paslandırarak metal, ahşap ve kumaş sanat eserlerinin zarar görmesine, bulduğu soğuk yüzeylere yapışarak buz pistlerinin bozulmasına, evaporatör yüzeylerine yapışarak aşırı enerji sarfiyatına sebep olur. Ayrıca nem, kültür ve sanat eserlerini tahrip ederek müze ve kütüphanelere zarar veren önemli bir olumsuzluktur.
Daha büyük mekanlar için Trotec markasının ürettiği çok çeşitli güçlere sahip nem dengeleme sistemleri mevcuttur. Çok az enerji harcayan, estetik görünümlü, kullanımı kolay, kısa sürede maksimum etkiye ulaşan, her türlü iş yeri için ideal boyutları mevcut olan bu ürünlerin tüm çeşitleri iki bin yedi yılında Etyemezler tarafından Türkiye'de satışa sunulmuştur. Kısacası dengesiz nem hem insanı, hem eşyayı, hem de gıdayı çürüten sağlık ve ekonomi düşmanı bir durumdur. Çözüm ise basittir. Etyemezler Trotec.